Merhabalar arkadaşlar. 2019 TYT sorusuyla beraberiz. Bir problem. Bakalım ne diyor problemimiz. Barış'ın elinde 3, 4, 5, 6 ve 10 kilogramlık birer ağırlık ve 1 kilogramlık bir miktar ağırlık bulunmaktadır diyor. Barış bu ağırlıkların tamamını eşit kollu bir terazinin başlangıçta boş olan kefelerine her bir kefede bulunan ağırlıkların çarpımı birbirine eşit olacak şekilde yerleştirdiğinde terazi dengede kalıyor. Yani şunu söylüyor. Terazi dengede ise bir kere buradakilerin toplamı Baran, buradaki sayıların toplamına eşit.
Hı hı. Eşit.
Burada bir de ekstradan diyor ki çarpımları da eşit. Çarpımları da eşitmiş. Çarpımları da birbirine eşit olacak diyor.
Evet.
Şimdi 3'ümüz var, 4'ümüz var, 5'imiz var, 6'mız var, 10'umuz var. Diğerleri 1. Kaç tane 1 olduğunu henüz bilmiyoruz.
Bilmiyorum.
Bu birlerin kaç tane olduğu belli değil. Allah'tan 1 ama Baran. Neden? Çünkü 1'i istediğin kadar çarp, hiçbir şey değişmeyecek.
Evet.
Peki o zaman bu sayıların çarpımı kaçmış bir bulalım. 3, 4, 5, 6 ve 10'u çarptığımızda 3600 olduğunu görüyoruz. 3600'ü görüyoruz. 3600 eşit iki sayının çarpımıymış Baran. Kimle kimi çarpsak?
60.
Helal. O zaman buradaki sayıların çarpımı da 60, buradaki sayıların çarpımı da 60 diyoruz. Şimdi çarpımı 60 olacak şekilde toplamları da birbirine eşit olacak şekilde dengeli bir şekilde dağıtmak istiyoruz. Ve diyor ki en az sayıda. En az olması için, dengeye getirmek için az sayıda bir kullanmalıyız. Doğru mu Baran? Doğru.
Evet, doğru.
O zaman biz çarpımı 60 olan toplamları da mümkün olduğunca birbirine yakın sayılar seçmeli miyiz Baran?
Evet.
Evet. Peki çarpımı 60 olan herhalde ilk başta göze en çok çarpan 6 ile 10.
6 ile 10.
6 ile 10'u buraya kattım Baran. Burası 16 yaptı.
Evet.
Hariçtekileri de öbür kefeye koysam 3, 4, 5, 12 yaptı.
3, 4, 5.
Birbirine de yakın olmadı mı?
Evet.
Oldu. Sadece 4 birim 4 kilogram az kaldı burası.
Evet.
O zaman buraya 4 tane 1 eklersek çarpımı da değiştirmemiş oluruz. Toplamları da ne olmuş olur? Dengeli olmuş olur. O halde bu sorunun cevabı Denizli 4 oluyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.